Türkiye'nin bir numarası Number One T V ekranlarından bir kez daha merhaba. Stars On devam ediyor. Stüdyo konuğumuz Ertuğ. Ertuğ hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz bugün buradasın. Kısaca bir bahseder misin kendinden? Neler yapıyorsun?
Tabii. Ben müzikle yatıp kalkıyorum.
<laughs> Ben, ben diyorsun pastacıyım, geldim buraya diye.
<laughs> Abi bakkalım var. Boş zamanlarda arkada takılıyorum.
Güzel. Ekonomik kriz kapıda diye böyle.
Tabii. Yani müzik adamıyız tabii.
Müzik adamısın. Çok önemli bir isimsin.
Evet.
Müzik anlamında Türkiye'de. Yo yo ne demek?
Estağfurullah ya. Hı hı.
Hiç önemli değil.
Ya müzisyenim. Söz müzik üretiyoruz. Üretebildiğimiz kadar tabii. Ee, yaklaşık bir on yedi on sekiz seneden beri de müzik piyasasının içindeyim. Çok fazla tabii ön planda olmadığım için çok fazla insan tanımıyor ama işte a- ikinci albümü yaptık, bu A bir albümü. Ee, şimdi de promosyon aşaması öyle. Ee, programlara çıkıyorum. Ee, A bir,
A bir ismini içeride, içinde okudum ben ama bir bahsetsene kısaca.
şimdi bu albüm çok enteresan oldu.
İçinde yazıyordu.
Evet, benim prodüktörümün fikri bu. Ee, on üç şarkı var. Biz e, on iki şarkıyı da klip çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü hepsi A birlik oldu. Şimdi şöyle bir deyim vardır. Bir albümde bir A bir şarkı vardır.
Değil mi? Bizim radyoda da T V'de de oluyor.
Ondan sonra Lokomotif. Tabii. Ondan sonraki şarkılar çok fazla güçlü değildir. Bu albümde öyle olmadı işte. Bütün şarkılar e, tek başına kliplik, tek başına dinlenecek bir durumu oldu.
Bir de şarkılarda benim dikkatimi çeken şu oldu.
E,
Mesela dedim ya ilk beş parçayı can kulağıyla dinledim, hani böyle sıkı dinledim. Taktım laptopa. Yani beş şarkının beşi de birbirinden çok farklı şarkılar. Yani Ertuğ'un şarkısı bu dedik diyelim, evet.
farklı, evet.
İkinci şarkıya geçtiğimizde ya bu da mı Ertuğ'un?
Evet, evet.
üç, dört, beş diye devam ediyor.
Evet.
Böyle bir tarz yakalamışsın, çok başarılı.
Yani e, pop ya da alternatif ya da işte ne bileyim e, elektronik tarz ya da new age ya da bir caz ağırlıklı blues.
Yok diyemeyiz.
Yani şimdi biz ben e, şarkıyı söz müziği yazdıktan sonra aranjör arkadaşlarla nasıl yapalım dedik. Yani bu şarkının ruhu bunu istiyor abi, şu aranjeyi istiyor. Hiç böyle bir kasmadık.
Ona göre çok iyi olmuş yani.
Yani tek düze bir şey yapmadık. Biraz deneysel oldu. Biraz araştırdık soundları.
Çok güzel olmuş.
Güzel oldu, çok beğeniyorlar.
Evet çok güzel çünkü dedim ya ilk yani beş şarkı hani beş parmağın beşi de bir değil misali, yani çok farklı.
Değil. Diğer beş tanesini dinlersen de öyle olacak yani.
Değil mi? Ya Türkiye'de bunu görmek zor oluyor ama.
Çok farklı.
Değil mi?
Zor, evet.
Hep bir standart tarz var mesela. Ya isim saymaya gerek yok. Zaten biliyoruz hangi isimler olduğunu.
E, tabii, tabii.
Hani stand, standart tarz yapan yıllardır. Yani tarzın dışında.
Ya standartları aşmak lazım. Sonuçta ben standart düşünen bir adam değilim. Ben de böyle biraz kaçık bir adamım.
<laughs> Ya o yaşasın kaçıklar burada.
<laughs> Yani evet. Evet.
Ben de öyleyim ya. Bizim Ercan da öyledir, kaçıktır.
Ne güzel. Süpermiş.
Valla kaçıklar bugün burada. Bir de şey söyleyeceğim. Çok önemli müzisyenlerle çalışmışsın.
Hı hı.
Ya zaten kendin de çok önemli bir müzisyensin de. Hani değil mi? Böyle insan şey olduğu zaman, hani bir sofraya bu kadar kaliteli adamla beraber oturduğu zaman daha büyük keyif alıyor.
Sağ ol kardeşim.
Değil mi? Öyle zaten.
Ya benim yaptığım müziği anlayan çok fazla insan yok. Yani aranje bakımından işte enstrümanistler de arkadaşlarım.
Ben anladım. Böyle bir vardı.
Yani yani ben düşündüm kim kimle çalışabilirim bu albümde.
<laughs> Yaşasın anlamış.
İşte Genco Arı dünya çapında zaten bir virtüöz caz piyanistidir.
E, Hakan Caneroğlu e, inanılmaz bir aranjör. Çok ünlü bir grup vardır Türkiye'de, Deep grubu, on beş seneden beri Hayal Kahvesi'nde program yaparlar. Onun solisti eski tabii eski Şara grubunun da işte e, üyelerinden birisi Hakan.
Değil mi? Tadından yenmez ya orada. Süper.
Hem çok sevdiğim bir arkadaşım hem iyi bir müzisyen. E, prodüktörüm de çok tatlı birisi. E, müziği çok seven, müzikle yatıp kalkan, e, yani müziğe aşık birisi de prodüktörüm.
Acayip adamlarla beraber ya.
Evet yani piyango vurdu yani.
Çok iyi olur. <laughs> Değil mi?
Başıma <laughs>
Şimdi şey, biliyorsun bizim programımızda amatör yetenekler bizlere number one nokta com nokta t r'den videolarını gönderiyorlar. Şimdi ilk amatör yeteneğimiz de e, efendim Pusula grubu bizlere videosunu göndermiş.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Pusula grubu elemanlarından. Parçaların ismi Rüya gibi, hemen ardından Ertuğ ile beraber burada olacağız.